Merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi Yayınları YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. 5. sınıf 1. ünite 2. konumuzla konu anlatımına devam ediyoruz. Konumuz ayın yapısı ve özellikleri. Geceleri gökyüzüne baktığımızda eğer ki bir de bulutsuzsa hava, parlayan bir cisim görürüz. İşte bu cisim aydır. Ay şekli küresel olan bir gök cismidir. Aynı dünya ve güneş gibi ayın şekli de gördüğünüz gibi küreseldir. Ay dünyanın tek doğal uydusudur. Aydan başka dünyanın doğal uydusu yoktur arkadaşlar. Dünyadan çok daha küçüktür ve ay doğal ışık kaynağı değildir. Burası çok önemli. Biz onu bir ışık topu gibi görürüz gökyüzünde. Bunun sebebi güneşten aldığı ışığı yansıtmasıdır. Ay kendisi doğal bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı bize yansıtır. Bundan dolayı biz ayı parlak olarak görürüz gökyüzünde. Dünya ile ayın büyüklüklerini karşılaştıracak olursak, dünyanın çapı ayın çapının 4 katıdır. Yani burada dünyanın çapına R dedim. Ayın çapına da küçük r dedim. Büyük R eşittir 4R kadardır arkadaşlar. Dünyadan Ay'a baktığımızda Ay güneşten ve diğer yıldızlardan daha büyük görünür. Sebebi daha büyük olması değildir. Sebebi dünyaya bu gök cisimlerinden daha yakın olmasıdır. Ay dünyadan ve güneşten daha küçüktür arkadaşlar. Ay dünyadan ve güneşten çok daha küçüktür. Fakat dünyaya en yakın gök cismi olmasından dolayı diğerlerinden daha büyük görünür. Biraz önce dünyaya ayın uzaklığından bahsetmiştik. Örneğin dünya güneşe yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklığındadır. Ay 384 bin kilometre uzaklığındadır dünyaya. Farkındaysanız ay güneşten çok daha yakındır. Bunun için gökyüzüne baktığımızda büyüklüğü güneşe yakınmış gibi görünür. Oysa ki bunun sebebi güneşle aynı boyutta veya güneşe yakın boyutta olması değil, güneşten çok daha fazla dünyaya yakın olmasından kaynaklanır. Ayın yapısına bakalım. Şimdi burada dünyadan bakılınca ayın yapısına dair fotoğraflar görüyorsunuz. Ayın yapısı girintili çıkıntılı, gördüğünüz gibi dümdüz bir yüzeye sahip değildir. Pürüzlü bir yüzeye sahiptir. Yüzeyi tozla kaplıdır arkadaşlar.
Sadece tozlar mı vardır ayın yüzeyinde? Meteorların çarpması sonucunda derin çukurlar oluşmuştur. Bu çukurlara daha önce duymuşsunuzdur, krater adı verilir. Ayın yüzeyinde kraterler dışında vadiler, yani çukur kısımlar, yüksek kısımlar, dağlar bulunmaktadır. Vadiler ve dağlar dışında aynı zamanda kraterler bulunduğunu da söyledik ve fotoğraflarda bakın kayalık bölgeler dikkatinizi çekiyordur. Bir de kayalıklar bulunur. O zaman şu şekilde toparlayabiliriz. Ayın yüzeyinde meteorların çarpması sonucunda oluşan derin çukurlar oluşmuştur. Biz buna krater adı veririz. Krater dışında vadiler, dağlar ve kayalıklar bulunur. Ama genel olarak ayın tüm yüzeyi tozla kaplıdır. Ayda rüzgar ve yağış görülmez. Daha doğrusu ayda hava olayları görülmez. Ayın atmosferi vardır, çok incedir. Dünyadaki atmosfere benzemez ayın atmosferi. Ayın atmosferinin bu kadar ince olmasından dolayı ayda hava olayları görülmez. Rüzgar ve yağış görülmez. Atmosferi çok ince olduğundan dolayı gece ve gündüz sıcaklık farkı çok az mıdır sizce yoksa fazla mıdır? Arkadaşlar, atmosferin ince olmasından dolayı gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Evet, biraz önce ayın yüzeyinin tozla kaplı olduğunu ve hava olayları görülmediğini söylemiştim. Burada ilginç bir şeyden bahsedeceğim size. Astronot olduğunuzu düşünün. Ay'a gittiniz ve ayda bir ayak izi bıraktınız. Bu ayak iziniz sonsuza kadar kalmaya devam edecektir. Çünkü bu ayak izine zarar verecek veya bu ayak izini bozacak rüzgar ve hava olayı olmadığından dolayı astronotların ayak izleri sonsuza kadar kalmaktadır. Tabii ki böyle bir ayak izinden bahsetmiyoruz. Bunu espri olarak buraya koyduk. Ama bu gerçek bir ayak izidir aydaki. Bu şekilde sonsuza kadar da kalabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.